Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTuber oluyoruz. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar oyuna girdik. Şu anda da evimize gidiyoruz. Ve anam ne kadar küçük bir evimiz varmış böyle. Neyse, build butonuna basıp buradan bir tane setup desk kuracakmışız. Ee, ben şöyle rotate yapmak istiyorum ilk önce. Ve ondan sonra place. Buraya yerleştireceğim. Ee, ondan sonra neler varmış? Exit build mode. Ve burada da bir tane yatağımız varmış küçücük. Hem de gri renkli. Burada uyuyabiliyormuşuz. Tabii ki benim avatarım birazcık büyük olduğundan dolayı e, sığmadı yatağa. Buradan da yemek yiyebiliyormuşuz. Su içebiliyormuşuz. Buradan da oyun oynayarak kendi modumuzu yükseltebiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi şu anda biz çok sağlıklıymışız. Modumuz ve şeyimiz çok yüksek olduğu için. Şimdi ise eee, video çekeceğiz arkadaşlar. Dress and Impress oynuyoruz. Şöyle. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Butonları tıklamak çok heyecanlı. Şimdi videoları editleyeceğiz arkadaşlar. Evet, editledik arkadaşlar videoyu da. Şimdi yükledik YouTube videomuzu ve yükleniyor şuradaki ibareyi. Sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, yirmi dört para geldi. Oo, bayağı bir geliyor. Şimdi apartmanımızdan çıkıyormuşuz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda shop'a gidiyoruz. Yani markete gidiyoruz. Neler alacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, bakalım buralarda neler varmış. Biz en düşük bilgisayarı alıyoruz. Çünkü başlangıç seviyesinde olduğumuz için. Ee, bunu sonra alacakmışız. Şimdi tekrardan çıkıyoruz ve apartmanımıza gidiyoruz. Burada da eşyalarımızı yükseltme yeriymiş. Açalım bakalım sandığımızı. Oo, bayağı para pahalıymış bu. Bize bu sandığı verdi şu anda. Vay be, müzik kutusu geldi. Şimdi de build moda, evet, apartmanımıza teleport olduk. Build moda girip upgrade'e tıklayıp mod <laughs> Trendyol reklamı girdi. Neyse. Bunu böyle rotate yapıp şuraya place yapalım. Evet. Şimdi şunu bir denememiz lazım.
Deneyelim. Tıklayabiliyor muyuz buna? Hayır, tıklayamıyoruz. Neyse arkadaşlar, yeni bir tane video çekelim. Dress to Impress oynuyoruz. Evet. Evet. Hemen tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bunu da hallettik. Şimdi de videoyu editleyeceğiz. Yeni bir tane daha video çekelim bu videomuz yüklendikten sonra. Hatta yeni bir tane bilgisayar alalım arkadaşlar shop'a gidip. Aa, yanlışlıkla buraya girdim. Shop'a gidelim hemen. Arkadaşlar map'in büyüklüğüne ve güzelliğini, güzelliğine bakınız. Çok güzel bir map var. Şimdi girelim buraya ve yeni gelen paralarımızla çok güzel bir bilgisayar satın alalım. Ben bunu almak istiyorum. Monitörlerin fiyatına bakalım be. Şu on altılığı alalım bu sefer. Daha da geliştireceğiz. Şu anda yedi yüz altmış dokuz abonemiz var arkadaşlar. Build moda gidip teleport oluyorum direkt. Yeni video çekelim. Kötü yorumları siliyoruz ve tekrardan bu oyunu oynuyoruz. Hoppala. Şunları tıklamamız lazım. Şimdi de edit yapacağız. Edit de yaptık. Şimdi video yüklüyoruz. Şuradan birazcık oyun oynayalım. Şuradan bir de yemek yiyelim. Biraz da uyuyalım. Bu video bize birazcık fazla para kazandırdı. Bu yüzden gidip şimdi güzel bir tane monitörle güzel bir mikrofon alabiliriz arkadaşlar. Acaba hangisini alsak arkadaşlar? Bakalım şöyle bir. Hmm. Bu monitörü mü alsak ki? Bu monitörü alalım başlangıç olarak. Buradan da mikrofon seçelim. Kamera seçiyoruz. Şunu da alalım. Tamamdır. Şimdi evimize gidelim. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Yeni bir video çekiyoruz. Kötü yorumları sildik. Yeni bir tane oyunumuz açıldı. Bunu oynayacağız.
Evet, bu videomuzu da çektik. Editini de yaptık. Evet, bunu da paylaşalım arkadaşlar. Acaba kaç para getirecek bu bize? Hemen yüklensin bir bakalım. O sırada da biz dışarıya çıkalım, belki yüksek bir para gelir. Bir şeyler satın alırız. Şimdi buradan güzel bir tane kamera veya mikrofon alalım. Ama paramız yetmiyor. O zaman biz de klavye alırız. Şunu alalım. Evet. Arkadaşlar bugün videoyu kısa kesiyorum. Umarım içerikleri beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, böyle de içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız yorum atmayı ve diğer videolarımı da izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz.